Velilerden Malik bin Dinar hacca gidiyordu. Bir kuşun yol kenarındaki kayalıklara ağzından ekmekle indiğini gördü. Merak edip kuşa dikkatle baktığında anladı ki kuş kayalığa doğru iniyor. Ağzındaki ekmeği de bırakıp havalanarak yeniden ekmek getiriyor. Burada bir şeyler oluyor galiba diyerek kayalıklardan yukarı tırmandı. Biraz ilerleyince hayrete düşen bir hayrete düşüren bir manzarayla karşılaştı. Eli ayağı bağlı, çukura bırakılmış bir adam. Güneş vücudunu yakmış. Yüzündeki deriler pul pul olup yolunmaya başlamıştı. Bu ne hal Allah'ın kulu? Sen in misin, cin misin? Mecalsiz adam güçlükle cevap vermeye çalıştı. Sorma başımdan geçenleri. Ne oldu anlat. Meçhul adam başına gelenleri şöyle anlattı. Ben hacca gidiyordum. İçinde bulunduğum kafile eşkıyalar hücum ettiler. Bütün arkadaşlarım soyup soğana çevirdiler. Fakat ben güçlü ve kuvvetli biriydim. Beni kolayca yakalayamadılar. Sonunda burada arkamdan ellerimi ayağımı bağladılar. Üzerime ne var ne yoksa hepsini aldılar. Beni bu çukura bırakıp gittiler. Tam bir haftadır burada güneş karşısında eli ayağı bağlı kaldım. Her geçen gün biraz daha zayıflıyor, açlıktan, susuzluktan ölüme doğru adım adım yaklaşıyordum. Sonunda dedim ki, ey Rabbim biliyorsun ki senin rızan için yola çıktım. Senin emrini yerine getirmek için bu çölde açıldım. İşte görüyorsun ki zalim eşkıya beni bağlayıp çukura attı. Kimsenin halimden haberi yok. Ama senin ilminden gizlenmek mümkün değil. Sana iltica ediyorum. Beni şu açlık ve susuzluktan kurtar ya Rabbi dedim. Ben bu duayı bitirir bitirmez bir kuş ağzında ekmek parçasıyla bana doğru indiğini gördüm. Kuş ekmeğiyle göksüm üzerine kondu, gagasıyla koparıp koparıp bana verdi. Karnımı doyurdu. Sonra gitti. Bir kap dolusu su getirip yine göksüm üzerine konarak kabı ağzıma doğru eğip bana su verdi. Böylece beni açlık ve susuzluk felaketinden kurtulmama vesile oldu. Yine biraz önce ekmek getirmişti ki arkasına sen geldin. Malik bin Dinar hayretler içinde kalmıştı. Adamın elini ayağını çözdü, güçlükle kaldırıp kervana eriştirdi. Ancak bu sırada kendisine ekmek ve su getiren kuşun Başlarında bir müddet uçarak gidip sesler çıkardığını gördüler. Büyük Veli Malik kuşun bu hareketini şöyle izah etti. Bu kuş seni selamlarken diyor ki, Allah'a tam bir ihlas ve iltica ile dua ederseniz Allah duanızı kabul eder. Görünmezden kapılar açar. Kuşlara bir yardımcı gönderir. Yeter ki duanıza tam teslimiyet içinde olun. Allah'a gönülden yalvarın.